Hepinize sevgiler arkadaşlar. 22-28 Haziran haftası Başak ve yükselen Başak Burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçeceğiz şimdi. Öncelikle şeyi hatırlatalım tabii ki 21 Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşmişti. Bu tutulma bu hafta genelinde de etkisini güçlü bir şekilde yansıtıyor olacak. Bu tutulma ile ilgili ne söylemiştik? Sosyal çevre, arkadaşlık ortamları veya kariyer kazançları ile ilgili yeni fırsatlar ve başlangıçlar yapma ihtimaliniz olacaktır. Bu hafta genelinde de yine bu gelişmelere paralel olabilecek bir takım fırsatlar karşınıza gelebilir. Haftanın en güzel haberi ise 25 Haziran tarihinde Venüs İkizler Burcu'ndaki retrosunu tamamlıyor ve ileri hareketine başlıyor arkadaşlar. Sizin adınıza oldukça güzel ve önemli bir haber. Çünkü İkizler Burcu sizin adınıza kariyer alanını ifade ediyor. 12 Mayıs'tan beri de Venüs bu alanda retroydu. Yani aslında son 1,5-2 aylık süreçte belki yaptığınız işten zevk almadığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Ne kadar efor sarf ederseniz sarf edin, etrafınızdakiler sizin ortaya koyduğunuz performansı görememiş olabilir, değerlendirmemiş olabilir, kimsenin gözüne girememiş olabilirsiniz. O yetenek ve becerileri ortaya koyabilmek konusu biraz sıkıntılı olmuş olabilir. Bu hep Venüs'ün retrosundan dolayıydı. Şimdi Venüs ileri harekete başlayınca kariyerde, işinizde yapmış olduğunuz işten daha büyük zevk alabilmek, yetenek ve becerileri etkili bir şekilde ortaya koyabilmek, patronların, yöneticilerin fark etmesi, hatta bununla ilgili finansal temsiliyeti de olduğu için Venüs'ün belki zam, terfi, prim gibi böyle hani bekleyen bir takım gelirlerin önünün açılması ve parasal kazançlarınızın artması durumları da söz konusu olabilir. Aşkla ilgili bir takım beklentileriniz varsa kariyer bağlantılı bir takım kişilerle belki bir takım flörtöz etkilerin veya aşkın gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. 7 Ağustos tarihine kadar Venüs İkizler Burcu'nda, yani kariyer alanınızda kalacak. Dolayısıyla bu saydığım güzellikler diyelim 7 Ağustos'a kadar sizin karşınıza gelecektir. Artık orada takılan konuların önündeki engeller kalkıyor diyelim. Diğer gelişme 28 Haziran tarihinde Mars Koç burcuna geçiyor arkadaşlar ve oldukça uzun bir zamanda Koç burcunda kalacak. 2020'yi kapatıyor arkadaşlar. Son 6 aylık dönemini 2020'nin Mars'ı Koç burcunda ilerleyecek şekilde kapatıyoruz diyelim. Şimdi Mars'ın Koç burcunda ilerleyecek olması hem güzel hem de bazı dezavantajlı yönleri de var. Bir kere Mars Koç burcunu yöneten gezegen olduğu için temsil ettiği konuları, o hani hırs, tutku, motivasyon, enerji, tuttuğumu kopartıyorum, hafif böyle atarlı giderli davranıyorum ama odaklanmakla ilgili sorunum yok, ne hedef koyuyorsam gerçekleştiriyorum meselelerini güçlü bir şekilde yansıtabiliyor aslına bakarsanız. Diğer taraftan tabii ki kontrolü zor bir enerji Mars. Buralarda biraz böyle hani sabırsız yaklaşımlar, biraz daha böyle atarlı giderli, sinir katsayısının biraz daha yükselmesi yönünde etkiler ortaya koyabilir. Koç burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları simgeleyen bir alan. Mars gibi bir gezegenin burada olması ortaklaşa kazanç konularıyla ilgili daha fazla efor sarf etmenizi beraberinde getirebilir. Ne demek bu? Ortak bir işiniz varsa oralarda işte o gelirlerin artması için daha fazla güç harcamak gibi veya hani eşiniz varsa, sevginiz varsa ev ekonomisine katkıda bulunan kişilerin Almış oldukları paralarda bir takım sıkıntılar olabilir. O aradaki farkı kapatmak için ekstra gayret sarf etmeniz gerekebilir gibi bir takım etkiler söz konusu olabilir. Miras, nafaka gündemleriniz varsa buralarda biraz daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Burada biraz daha böyle hani komplike bir hal alabilir konular. Diğer taraftan bu alan sizin adınıza sağlığı da temsil eden alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Mars'ın bu alanda olması ufak tefek bir takım böyle operasyonel durumları da beraberinde getirebilir. Dediğim gibi Mars uzun bir zaman bu alanda kalacak. Dolayısıyla sağlığınıza da ekstra özen göstermeniz gereken bir süreçte olacaksınız diyelim. Mars Koç burcuna geçer geçmez ayrıca arkadaşlar Yengeç burcundaki güneş tutulmasını tetikliyor durumda. Yani oradaki etkileri tekrar böyle bir hatırlatıyor, açığa çıkartıyor, ön plana çıkartıyor gibi düşünün. Dolayısıyla hani o kariyer kazançları meselesi, sosyal çevre ve arkadaşlıklarda yeni bir takım ortamlara girmek, arkadaş çevremizi genişletebilmek, davet organizasyon trafiğimizin artması yönünde etkiler yine bu Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle birlikte bir kez daha kendini hatırlatacaktır diyeyim. Biraz böyle hani radarları açık tutmakta fayda var aslına bakarsanız. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.